Mer, <laughs> evet. Abi nasıl gireceğimi unutmuşum. Abi ben nasıl gireceğimi unuttum. Ben nasıl girecektim ben? Sen kimsin? Aa. Neyse bir şey alacağız. Bugün sizinle Valorant oynuyoruz. Evet, Valorant'ta derecesi maç Hadi bakalım geliyordum. Ah shit, here we go again. Şimdi Valorant nereden çıktı? Sen kimsin? Kimsin diyebilirsin. Ben kanalın sahibi El Mut. ne diyor? Mute. Ee, evet ben baya sessiz, sessiz bir duvar çeken, çeken bir, Çünkü telefon bozuk olduğu için pek bir sesli videom yok. Ve hem konuşamadığım için pek ee, hızlı konuştuğum için çok. E, ee, yani anladınız siz işte. Bak burada cümle bile kuramadım abi ya. Of nasıl bir şeyim ya. Neyse. En son ki sesli videom herhalde muarada kalite değil Ne bir tane şey vardı. Old Way seri Reborg serim vardı. O. Aynen o o. Bu oyun Gereksiz şekilde şeyden dağıtıldı böyle direkt böyle. Yok yayıncıları drop yazacaksın da şey yapacaksın da şimdi diyebilirsin tabii sen düşme diye ağlama diyeceksin de ben saç düşmeye düşmese de ben gıcık oldum ben bu sisteme yani. Abicim ne, yani neden böyle bir şey yaparsın? Neden drop sistemi çıkarsın ki? Neyse evet, oyun çıktı. Girdim oyuna direkt direkt bir şey oyun ben çözüldü hatasıyla baş başa çıkarak çıkardı. Ya siktir git sen de yumuşacık yumuşacık başlarım sen ağzına yüzüne ha. Evet kayda doluyormuş hemen şöyle şunu çekelim şunu ah yapamadık neyse <laughs> Phoenix artist for Phoenix artist yapmaz Çıkarım Neyse e, neyse oyuna girdim Oyun aşırı dedi CSGO'ya benzeyince ayrı bir soğudum yani CSGO'ya o kadar fazla benziyorduk benziyorduk ki yani ben CSGO, CSGO'dan soğumuş biri olarak CSGO'ya o kadar çok benziyorduk ki Gel hele gel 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 hele kaç kere CSGO'ya benziyor lafını kullandım ya o yüzden gıcık oldum yani direkt dedim bu kadar. Ama oyunu direkt alıştım oyuna direkt. Lan bu ne? Oyuna direkt alıştım. Oynuyorum şu an. Hoşuma gidiyor oyun. Neyse oyuna başlayalım. Ben şimdi Omen oynuyorum. Neyse. Evet böyle bir oyunda da çok konuşamayacağım böyle kafede oyunlarda. Uzaklamam lazım. Aa! Eskiden oradan gitmem ama buradan geçeceğim. Kapı kapalı okey. Ve bir de bilmiyorum ben ye yeni, yeni geliyorum hep. <Sessizlik> Şimdi şöyle bir sıkıntı var ben e, Warlord'da daha yeni öğrenmeye çalışıyorum yeni öğreniyorum İkincisi ben daha e, yeni. Ben daha bayağıdır FPS oyunu e oynamıyorum. Yani bayağıdır ayakta kalan son oyuncu. Ya ben ne yapayım şimdi? şey oynayamayacağım işte. Zor kötü oynayacağım kesin. O cümle kuramadım ya. Biz oynamadık lan. Şimdi bu oyunun başında seçtiğim gibi ben Omen karakteriyle oynuyorum. Neden Omen'la oynuyorum? kendisi ben için bildiğiniz gibi adınç seviye bir dakika bir şey oluyor. İyi ben burada. Ananı öldüm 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 <gülüyor> öldüm. <gülüyor> ya, monster dog dog dark ne abi? Ya nick mi bulamadın ya? Allah aşkına nick mi bulamadın ya? Bayağıdır diyorum ama başka cümle bulamıyorum. Ya bak şimdi bak bana noob demen kime de? Niye sen? <gülüyor> <senin düşünün diye gülüyor> ya ve? mal geriz, kankin, akıl sana gerdi de kaldım. Sana söylüyorum. İşte Eninde MP5 var. Elimizde MP5'ler var. Biz ne bok gideceğiz onu anlamış derim de. Karşıda Sage mi var? Aynen karşıda Sage var. Seç bu mu acaba? Bilmiyorum. Kayıt anlayamıyorum ben. Neyse. Bilmiyorum daha doğrusu. Bir jet var. O kadar. Jet'e ben ilerle diyeceğim abi. Şu aşağıda jet ilerleye benziyor. Ben biliyordunuz gibi 800... E, pardon. 800 diyorum ya. 800k nereden geldi? Eee... Ben şimdi 6. seviye 120k e, omanım var. Evet kimse bir şey anlamadı mı? Omen Lord'daki e, LoL'deki Z karakterini açıp ben Şimdi bildiğiniz bilmediğiniz gibi ben e, Z'yi çok seviyorum. Main'imdir hatta. Buraya çıkamıyorum acaba neden lan? Ben buraya çıksam pussam abi milleti var ya ölürüm aslında. Aha çıkabilirim ben. Teleport et neyim var benim. Ananı ananı ananı. Ya abi zırhım şey olur. Allah'ım delireceğim ya. Lan biz boynu aldık. Ben zaten size her zaman saygı duymuşumdur, her zaman sevmişimdir. İyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum abi. Merhaba. Evet. Karışma oğlumun lan ben oğlumun benzedim ben göğerin efendisiyim ben. Cikisinin bildiği sır değildir. Ama hakikaten oğluma çok benzemiyor mu yani? O kamerayı inşallah. Aha dur. Düşman görüntü. Hop. Çok seviyorum ben bu karakteri ya. Gerek tipi gerek kulluğuyla cool çok seviyorum işte. Düşman görürüz. Ayakta ne yapmam gerekiyor ne istedi benden şimdi ben ne bileyim o an dikkatimi kaybettim çünkü sürekli birileri telefonu diyor, birileri dışarıdan geçiyor bir şekilde ses mes bir şeyler sürekli dikkatimi dağıtıyor Nereden geldi lan Beni iyileştireydin bari abi yani neden beni iyileştirmedin onu anlamış değilim vaz what abi Ağabey <laughs> Elime çay demle de yemin ediyorum onu sizin açmak zorundayım çünkü yani ses kasmam lazım bu oyunda ses kasmak hayatı önem taşıyor ne diyor? Çekti <laughs> <Kendi> diyor ya. Buyur <laughs> şovalı ya. Şimdi ee, bu takım birazcık çöp davranıyor ama ben, ben bu ben takımı kaldıracağım eminim ben çünkü oyunlarda hep bu takımları kaza kıza getirip kaldıran biriyim. Anasını ben bir, bir, bir loldayım. Millet 0 0 gidiyor. Ben ise J istem orada kalacağım ağzına sıçıyorum. Tamam mı? Tamam mı? Adamlar benden gaz alarak şey kazanıyor. Neyse anladınız siz. Hemen şunu alayım. Oyundaki en değerli ultiye sahibim şu ben. İstediğim yer ışınlanabiliyorum. Adam bu bo bo bombayı B'ye mi kurdu? İndirdi. Hop açıyorsun ultiyi abi. İstediğin yer kur ışınlanıyorsun. Millet de kör olduğu için seni göremiyorlar. O yüzden tak tak öldürebiliyorsun. Herkesi öldürmese, öldürebilse de maalesef adam Gülme var mı gülme animasyonu? CTRL4 <laughs> bakayım. <laughs> Abi diyeceğim şeyi unuttum için bu karakter sürekli neyse tamam tamam mı şey yapıyorum sürekli. Bir Hop. Lan neyse bu arada sıkıyordum. Abi kendi dakika dakika kaçmaya sıkıyorum ben ya. Normalde de da aha. Bridgestone ulti attı. Ondaki en taş ultilerden birine sahip bu Bidding Spawn. Hop. Şey yapmak falan. Arra! Hoppa. Ay mükemmel. mükemmel. Ben bir arada şey diyordum. Realta oynadım. Sonra LoL'e bir geçtim abi. Realta'yı unuttum abi. Realta'yı bir ara oynayacağım abi. Ama indirmeyi o kadar üşeniyorum ki yani. Anı satayım 100 GB nedir ya? Koskoca GTA 5 anı sat GTA 5 eee 80 GB'sı sığarken nedir? Böyle Aa! Lan ne bağırıyorsun amcık? Ne düşman kaldı. Gör müsün ya? Aa sıkamıyorum sıkamıyorum Bak herkes abi adam kadar silah kullanmış şu anmış bizim gibi anlam ekleminden almış Evelyn mi? Bir dakika Evelyn mi? Ne? Evelyn Evelyn ne alaka? Evelyn ne alaka abi? Ama hocam bize sık bize sıkacağız abi Hava sıksam herhalde %90 ihtimalle bok gibi yerler açar Hep sansürlüyüm Oğlan da... Lan göremiyorum ki ben bu çocuğu! Ana, anan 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 anan! Şey Sage ulti attı. Sage ulti attı. Ayakta kalan son oyuncu. Ya ben, abi. Ya sen niye duvarla oraya kapatıyorsun? Ben en sniper var abi. Ne, ne yapıyor lan bu? Evelyn ne garip karakter. Evelin değil lan bunun İzlediğiniz İzlediğiniz ismi. Evelin şey lol'de var. Adamın ismi Eve. Şifacı aldığını satayım duvara sö e, duvar koydu abi. Onun yüzünden sıkamadın ya. O yüzden ben şuraya işin alacağım. İşin alma alırım. <laughs> Çok sakat pozisyon değil mi? Madde ayrılısı. Ananı sikeyim ananı sikiyim. <laughs> Ya abi seni senin bir son gibi ananı sikeyim ben ya. O oyunu bırak ananı sikeyim ya. Ama oyunun kasa karakteri e, Blingstone değil şey. Ayakta falan son oyuncu. Ne? Abi delireceğim ya. Adamlar kamek attılar. Adamlar bizim bizim malık olmaz oldu, olma olduğumuz için kamek attılar. Alo. Abi takımımızın niye bir şey? Abi ben ya abi niye buraya gelsiniz e? Ayda. Abi yardım etsiniz. manyak mısınız ya siz? Abi yardım. Ya siz niye bey göz mal mısınız abi siz? Böyle rekabetler oynarken da sesli olmam lazım odaklanmak için. Bro. lan bu. Ay ölmeyin lan. Ben sevlerim vallahi. Heh tamam aldık. Ne güzel çok güzel. Mis. Okey. Tamam. Evet şey değil miydi bu Battle Play? Sniper oldum ama neden sniper oldum? Normalde ben sniper oynamam. M4'tür, AK'dir falan oynarım. Ama neden size bugün öyle sniper açtığım tuttu nedense? Böyle iyi oynama başladım böyle. Kaç şeydir diye şey girmeme rağmen. Kodumun çocuğu. Ben bir kere şuraya işin alırım abicim. Şuraya işin alabiliyor muyum? Bak şu, bak şu, yeteneğe bak. Abi. Karakter efsane ya. Ama bunu rağmen herkes Rise oynuyor abi. <laughs> ne yapıyor lan bu? <laughs> Anne vuramadım abi vuramadım vuramadım. Ben sniper almayacağım abi. Sniper işten almayacağım ben. <laughs> Çıksın vuracağım. <laughs> Çıksın vuracağım. Abi adalar ay seni abi a a abi a abi a gider misiniz? Oho kanına bombayı kurdu bile. Şey. İşte, pike işte ya. Bomba ne fark eder? Pike şimdi birinci kop onun için Pike diyecek birden geri abi Ya ne fark eder abicim ya? Pike bomba. İşte Son aynı. Ya ben sana yapar abi yani. Ne, ne, yani göz aslında ne ağır sıçtık yani. Baksana abi 3. oldun yani. Bir ara birinci bir ara birinciydim. Oğlum batamanlar nerede abi. Lan bunu mu yukarıya? Ne oluyor lan buna? İrileye. İrileye ne oluyor? Niye kumadılar? Payk acaba bizde mi değil mi? M4 alacağım diyordum ki taraflar değişti evet mükemmel abicim ben niye yalnız zorundayım ya takmak ben abicim ben ayı koruyacağım ben buraya gideceğim Allah Allah asabiyim ben aklıma direkt şey geldi benim canımı sıkmayın akşam akşam kafayı yedirtmeyin bana asabiyim Ya çok komik sertiniz ya. O şey komiksin ya. Ben çık, yani çık çık abi. Lan, Phoenix fly. kim ne abi? Pike, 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 Burası. Pike, Pike, Pike kimdi lan? Burası. Lan, lan kursan geride kaldı. Abi birinci konu. Bu şey, <gülme> ne abi? Göremiyorum ki ışınlanacağım yeri. Şuraya ışınlanır mıyım ben abi? Bra. Aa işin anı var be. Ne bak Hop. Nice. Bak. Şuna bak abi ya. Mükemmel ya. Abi görün abi karakter 2 dakika ışınlanıyor ne abi mükemmel bir şey oldu sende de oluşuyor ya. Süper ya. a Pike ben aldım bu sefer. Aynen Spike ben aldım. Spike yani Pike diyorum iki saattir ya. Pike nereden geldi? Abi neden beni eh, beni niye şeyle kapladın acaba? Pike abi neden iki saattir ben buna Pike diyorum? Pike neydi? Ha LOL'deki karakter. Lol'deki en sakat support karakter. Hatırladım ay. Burayı bir sansürleyelim abi. Ben bunu sansürleme diyorum nedense. Düş bir düş oh, abi. De Onu da ben alayım Zahmet kardeşim ya. Abi konuşacak konu yok ya. Konuşacak konu olsa aslında şey olacağım da neyse. Eee abi karakter çok taşakta bir şey ama ona rağmen Rise oynuyor sürekli Rise değil lan Raze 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 miydi neydi bir tane böyle e, ee, şey var ya ben... Ölecek bu. Aa şey olmadı. Ben sandım ultisi var. Aha. Çıkarsan İrelia. İrelia değil lan senin ismi. Şifacı şifacı. Ay oyuna e, CSGO CS koşu benzemiş yüzünden şey sanmıyordum hani sanmaz sanmıyordum çünkü ben CSGO'dan çıktım soğudum artık yani ya oyunun boku çıktı CS koşu artık oynayanlar ne bileyim abi lütfen Şimdi diyeceksin sen lol oynuyorsan bir şey diyemezsin İyi çok komiksiniz En azından onu güncellerini abi yani LoL en azından yama noktaları güncellemeler, gengelemeler geçiriyor. CSGO'ya... Siki, Başka bir bok gelmiyor. Battle Pass geldi zaten. Oyunun da zaten... CSGO'ya Battle Pass... ...ee, gelgirdi günden beri zaten oyun soluğum zaten ya. Oyuna nefret ettim ya. Ya abi... Abi dur, dur abi. <laughs> pardon, çok acı attım. Çok pardon ama ne yapayım? Kör etti adanırım. Hop. Ha, o sıra öldürürüm seni öyle şerefsiz. Gel abi, gel gel gel. Aa, alırsın bak, alırsın galiba. Şimdi alırsın beni. Phoenixmiş. Bir bak. Ellere bak, ellere. Son sayı. Phoenixmiş. Ha, Phoenix. Ben de Oman'ım kardeşim ben. Çakmaz edim ben. Gölgelerin efendisiyim ben. Şurken ne verin bana? W'ye atayım. <laughs> ne diyor <diyeyim? gülüyor> o? Hakikaten <laughs> ilerliğe benziyor yani gerek e, tipi zaten hafiften benziyor Tipi benzemiyor ama özellikleri aşırı benziyor ya Lan bana patlamıyor değil mi bana patlamadı okey Ananı Oha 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 kaç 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 Adam her yeri sansürledi ben bu toplara sansürleme diyorum ben size İnşallah bunlar beni görmüyordur abi bundan arkasından Ya. Ar kör ol. Hayır abicim neden ölüyorsun? Hayır hayır Öldün çık. Ah! Sıkamadım. Bana sıkmasınlar sonra şöyle ondan sonra çat çat hepsini öldüreceğim. Oo! Hop aldım, aldım oynan çık neyse. Kaldı. Hop. Öldün çık mis gibi. Öyle çık da ilk kez kullanıyorum hayatımda öyle bir laf kullanmam genellikle ez diyor. Abi bak şu lütfen oyunlarınızı ez yazmayın abi saçma bir laf. Yani ez ne abi ya nefret lafını kullananlardan yani ez lafın ez ez diyen herkese sakat muamelesi yapıyorum ben abi. Ya